Herkese merhaba. Haftanın son programına hoş geldiniz. 4 Ekim Cuma. Cuma gününü biliyorsunuz sizlerden gelenlerle bir yayın yapıyoruz. Hemen başlayalım. Öncelikle bir karikatür. Gökhan Bozkurt zaman zaman bizle çalışmalarını paylaşıyor. Kız çocukları davası için ki çalışmasını paylaşmış. Torbacılar mı, bacılar mı? Bacılar geldi. Tutuklusunuz hapse. Dava Aralık ayında devam edecek. Onu da ayrıntılı bir şekilde takip edeceğiz. Dileriz. İçeride hala haksız yere tutuklu olan insanlar var. Onların da tahliye olduğu bir duruşma olur diyerek Gökhan Bozkurt'a teşekkür ediyoruz. Türkiye'deki yargı düzenini anlatan bir çalışma. Dün de Mersin'de galiba bir evi basmışlar. Dikiş makinesiyle muhabbet kuşu bulmuşlar sadece. Bilmiyorum muhabbet kuşunu da gözaltına almışlar mı? Ama geldiğimiz hazin durumu özetleyen bir çalışma. Hemen sizlerden neler gelmiş. Türkiye'de böyle bir protesto yapsak şu an bu mesajı yazamıyordum. Böyle de acı bir gerçek var. Evet, 2 gün önce Strasbourg'da yapılan eylemle alakalı çok sayıda paylaşım var. Öncelikle bu eyleme katılan, bu eylem için emek vermiş, bu işin organizasyonunda bulunan, Avrupa'nın çeşitli yerlerine seyahat etmiş, Türkiye'deki bütün mağdurların sesi olmak için alanlara çıkmış, Strasbourg'a gitmiş herkese öncelikle teşekkür ediyoruz. Minnettarız. Bizim yerimize de oradaydılar. Gerçekten bu tür eylemler Türkiye'de olamadığı için zaten orada eylem var. Türkiye'de insanlar hapse girmese, Türkiye'de ahim kararlar uygulansa, Türkiye'de düşünce özgürlüğü olsa, fikir hürriyeti olsa, din inanç özgürlüğü sonuna kadar olsa, mülkiyet haklarına ihlaller olmasa, insanlara zulüm yapılmasa zaten böyle protestolar da olmazdı. O yüzden orada Türkiye'de olamadığı için kurumların önünde, AİHM'in önünde, Avrupa Konseyi'nin önünde, Cenevre'de, Brüksel'de eylemler yapılıyor. Bu yüzden maalesef böyle bir acı gerçek var. Haklı izleyicimiz. Adam gündem değişsin diye İsrail bize saldıracak diyor. Muhalefet de hemen üzerine atlıyor. Bizim gördüğümüzü görmüyorlar mı? Aslında görüyorlar, görmüyor değiller ama işte bazen gazeteciler soru soruyor. Diyor ki Cumhurbaşkanı İsrail bize saldıracak diyor. Siz ne diyorsunuz? Şimdi bir açıklama yapması lazım. Yaparken de kafada 50 tane denge düşünüyor işte. Milliyetçilerin de hoşuna gitsin, AKP'lerin de hoşuna gitsin, benim tabanım da hoşuna gitsin. İşte İsrail kim ki? Netanyahu'nun alnını karıştırırız. Özgür Özel açıklama yaptı biliyorsunuz. Böyle konuşup olmaz, gel kapalı oturum yap, anlat bize tehditleri diye siyaseten açıklama yapıyorlar. O siyaseten kısmına geleceğiz. Numan Kurtulmuş da kapalı bir oturum olabilir demiş. Ama bunun gerçekçi olmadığını herkes biliyor. Bunu gündem değiştirmek için yaptığını, işte o Türkiye'de birçok sorun varken ekonomik sorunlar var. Daha Türkiye okullardaki tuvaletini temizlemiyor. Türkiye'de çeteler <laughs> almış, ülkede böyle terör estiriyorlar. İşte uyuşturucunun merkezi olmuş, kokainin merkezi olmuş.
Eğer gerçekten Türkiye'nin güçlü olmasını istiyorsan ekonomisini düzelteceksin, adalet getireceksin falan. Ya bunlarla hiç ilgili değil. Bir laf ediyor, gidiyor. Peki dün MGK vardı. Bu MGK'ya yansımış mı? Hayır. Hiç MGK'da hani İsrail tehdit, bir sürü dış tehditler her zaman bu şeylerde listelenir. İşte klasik şeyler, örgütlerle falan başlar ya da örgüt olduğu iddia edilen iftiralarla başlar. Bu yok. Madem sen meclis kürsüsünde bir cumhurbaşkanı olarak Türkiye'nin İsrail tehdidi altında olduğunu söylüyorsun. Yaz MGK'ya. Yok. Böyle bir şey tamamen bir kandırmaca. Kaldı ki samimiyet testi de şu. Madem İsrail bize saldıracak, İsrail'i niye güçlendiriyorsun? İsrail'in petrolü niye bizim topraklarımızdan gidiyor gibi. Bu ambargo da fasafiso, ona da hiç inanmayın. Hep vurguladığım bir şey var. Gerçek ambargo nasıl oldu biliyor musunuz? Amerika'nın İran'a yaptığı gibi olur. Der ki buna şu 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 ürünlerin satımını yasakladım. Satanların da peşine düşerim. Yani Türkiye'de öyle bir şey var mı? Yayınladıkları gümrük şeylerinde bile kod bile yok. Sadece genel kategorileri yazmışlar. Üçüncü ülkeler üzerinden fatura oyunlarıyla İsrail'de de ticaret devam ediyor. Mücahitler de şey yapsın böyle, Starbucks'lara saldırsın. Evet, tamamen gündem değiştirme görüyorlar. Ama bazen işte söylerken de öyle bir şey söyleyeyim ki herkesin hoşuna gitsin. Şehveti var. Birazcık da altta kalmama, işte o İsrail'le alakalı bir ben de söyleyeyim ki madem gündem bu olmuş var. Türkiye'de biraz böyle Cumhurbaşkanı'nın gündem belirleme durumu var. Medyasıyla, gücüyle. O yüzden şey kalamıyorlar, bigane kalamıyorlar. Bu İsrail, Fuat Bey'in sorusu. Tehditle meclisi feshedecektir. Şu an için hani bu tehdit o boyutlara ulaşmış hale getirdiler mi? Yok, hayır. Şu an için bence meclisi feshedecekleri bir durum söz konusu değil ama daha önce de benzer işte sınır ötesi operasyon yaparak işte şu an savaştayız ne seçimi diye geçmişte de tartışıldı. Hatta o üzücü deprem, Hatay depreminden sonra seçim dönemiydi biliyorsunuz. Ya şimdi deprem var, bu seçimi yapmaz dendi. Ama çok şaşırttı, hatta erken seçim oldu. O yüzden seçimi meşruiyet şeyi zaten kazanamayacağı seçimi de yapmıyor diye de bir algı var. Ben şu an için İsrail meselesinin meclisi feshedeceği bir savaş hali, olağanüstü hal olduğu bir konumda olduğunu zannetmiyorum. Ama her zaman ABC planları vardır. Bir bakarsanız bir sınır ötesi operasyon başlar. İnanılmaz kapsamlı bir operasyon yaparlar. Savaş hali derler, olur. Ama şu an için İsrail üzerinde böyle bir şey ben ihtimal vermiyorum. Bahçeli'nin DEM Partililerle tokalaşmasının perde arkasında Erdoğan'a oynadığı oyunu görüyorum demiş izleyicimiz. Özgür Özel'le kol kola olursam ben de DEM Parti ile birlikte olurum, haberin olsun mesajını verdi. Evet, Bahçeli'nin bu temasıyla alakalı senaryolar üretiliyor ama şu an AKP ile bir sorun diyeceğimiz bir durumda değil. Hani Özgür Özel'le kol kola bu geçmişte bunu tartıştık ama Sinan Ateş davası gösterdi ki bazı sorunlar çözülmüş. Şu an hani bir kriz döneminde gidip de Demlerin elini sıkmadı. Yani Demlerle ne yapacak MHP? Beraber anayasa mı yapacak? Çok da ihtimal vermiyorum. Spontane gelişmiş bir şey olabilir. Daha sonra Bahçeli şey demişti zaten, dünyada barışı savunuyorsak Türkiye'de de olmalı. Bunun Devamı gelirse eğer MHP'de bir söylem değişikliği olursa o zaman bazı şeylerden şüphelenme ya da bazı oyun planı kurgulandığını düşünebiliriz. Ama şu an ben çok fazla önem atfetmiyorum. Zaten Bahçeli'nin kendisi söyledi. Hani siyaseten bunları yapıyoruz. Bundan sonraki şeylere bakmak lazım. Söylemlerine bakmak lazım. Ben açıkçası çok anlam yüklemedim. Daha önce de bu tür tokalaşmalar oldu, temaslar oldu. Şu an için eldeki verilerde bir politika değişikliğine girecek mi MHP onu bilmiyoruz. Ama işte yeni dönem anayasa vesaire DEM'i de alıp, çünkü DEM de anayasada bazı maddelerin değişmesini istiyor. DEM'i taleplerinde MHP'nin karşı çıktığı talepler. O yüzden ben çok ortak paydada buluşacaklarını pek ihtimal vermiyorum. Ama iklim değişebilir tabii. Bu arada Bahçeli demişken belki görmemişsiniz, göstereyim. Süleyman Soylu birazdan gelecek.
Güle güle. Güle güle gidin.
Evet. Bu görüntüyü de paylaşayım istedim. MHP milletvekilleri Bahçeli'yi uğurluyor. Soylu da orada elini öpüyor. Efendim Allah sağlık versin mi diyor. Hürmet ederim, elini öpmeye çalışıyor falan. Sonra o da dostumuz Celal Bey'e gidiyor. Süleyman Soylu böyle dün görüntüye geldi. Bu arada hani bu <laughs> saygı şeyinden sonra bunu da atlamak olmaz. Bahadır Yenişehirlioğlu. AKP'nin grup başkan vekili, şu hareketi, şu hale bakar mısınız? Hani rolünden çıkamamış diyorlar ya. Şu Erdoğan'ın bakışı bence çok daha şey anlatıyor. Ne diyorsun köpek <laughs> der gibi. Ya bu Manisalılardan çektiğimiz nedir? Özgür Özel, Bahadır Yenişehirlioğlu. Bunların Piri Arınç var biliyorsunuz. Ah şu Manisalar. Grup başkan vekillerini almışken kötülük abidesi Özlem Zengin Atina'da havaalanında bir duty free shop'ta bu görülmüş, yakalanmış diyecektim. Ağız alışkanlığı. Vakko çantası varmış. Çok pahalıymış. 90 bin lira olduğu söyleniyor. Hem nereye geliyor? 2500 dolar falan herhalde. Çok da pahalı bir oyuncak alıyormuş. Atina'da ne yapıyorlar acaba? Atina'da onu da bir araştırmak lazım. Epey bir AKP'linin Atina'da, Yunanistan'da malı mülkü var. Bunu da biliyoruz. Devam edelim biz. Yıllardır sizin ve diğer bütün gazetecinin yaptığı analizler, söyleşiler, hatta üretilen bütün teoriler çöp olmuş diyor Filiz Hanım. Adamlar kameralar önünde rol yapıyorlarmış, siyaseten söylüyorlarmış. Siz de biz de bunları böyle günlerce, saatlerce yorumluyormuşuz. Yani aslında bunların birer yalancı figür olduğunu biliyoruz. Hani söylerken de birisi CHP Genel Başkanı, biri MHP Genel Başkanı, biri Cumhurbaşkanı. Yani koltuklar var, taşıdıkları titrler var. O yüzden hani bu insanların söyledikleri ettikleri elbette yorumlanacak. Ama Türkiye'de siyasetin bir tiyatro olduğu, hepsinin sistemin adamı olduğuna yönelik zaten genel bir kanaatimiz, genel bir yorumlarımız vardı. O yüzden hani çok yanılmış değiliz ama öyle ya da böyle o Bahçeli'nin o kadar hakaret ettikten sonra bir resepsiyon değil mi? Ve mecliste bu görüntüleri vermesi Gerçekten şaşırtıcıydı. Özgür Özel'in böyle Bahçeli'yi görünce heyecanlanması falan. Ya bunlar Ankara'da hallerinden memnunlar. Bunlar milletin derdiyle gerçekten dertlenen figürler değil. Herkes memnun. Hatta o günkü programın başına da alan da memnun, satan da memnun. Epey hepsi sistemden beslenen insanlar. Herkes kendi rolünü oynuyor diyebiliriz. Gerçekten ciddi bir şekilde halkın derdiyle dertlenen bir siyaset kurumu yok. Bu da hep konuştuğumuz şeyler. Özel bizi ciddiye almasın, zaten biz de onu ciddiye almıyoruz. Özgür Özel'in katıldığı televizyon programında kendisiyle ilgili eleştirileri sosyal medyada bir gerçi sosyal medya ile ilgili olduğunu, böyle halk tabanında bir gerçeği olmadığını söylemişti. Herhalde izleyicimiz onunla ilgili olarak Özgür Özel bizi ciddiye almasın, biz de onu almıyoruz diyor. Bakalım Özgür Özel'le alakalı nasıl bir gelişmeler olacak? Böyle bel altı bir şey, komployla karşı karşıya kalabilir mi? Şantajla karşı karşıya kalabilir mi? Kendisiyle alakalı böyle yerel gazetelerde çıkan iddialar genel ulusal bir şeye, haberlere dönüşüp kendisinin de cevap vermesiyle beraber olaylar gelişir mi? Göreceğiz. Bununla alakalı bazı emareler var. Bazı çok takipçili hesaplarda bunları paylaşarak işte görün, bunları da görün ne diyorlar, böyle özel değil genel genel yapıyorlar. CHP'de genel başkan olmak çok zor. Özgür Özel de bu koltuğu dolduramadı görüntüsü. Hem beden dili hem de böyle güçlü figürler karşısındaki hareketleri böyle pek güven vermiyor. Sarayla anlaştığı bazı pazarlıklar içerisinde olduğu iddiaları, İmamoğlu'na yasak gelmesiyle alakalı çaba sarf etmemesi engelleme konusunda ve üstüne üstlük işte istinaftan onaylanacak ama Yargıtay'da onaylanmayacak, bizi karıştırmaya çalışıyorlar derken bile sanki bu yasağı satın almış görüntüsü gerçekten şüpheler uyandırıyor. Ki İmamoğlu'nun durumu var. Mansur Yavaş ben adayım diyor. Partim görev verirse daha sonra söylemini değiştirip mevcut şartlar artık kendi başımıza yürümemizi oluşturdu deyip kendisi de hem İYİ Parti ya da bazı milliyetçi grupların adayı olup Cumhurbaşkanlığına oynayabilir. İşi zor. Bu zor şeyde bunu yönetebilecek mi Özgür Özel göreceğiz. Ama şu ana kadarki performansı pek umut verici değil. Özel'in gelecek Cumhurbaşkanı olarak görülen İmamoğlu'na, evet, konuştuğumuz mevzuyu anlatıyor izleyicimiz. Diyor ki İmamoğlu'nu aday göstererek yoğun bir erken seçim süreci başlatması gerekmez mi? Bence gerekiyordu. Hatta daha önce o altılı masa toplandığında o İmamoğlu'nun mahkemesi olduğu gün, bir gün önce İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı ilan etseler, o bütün hırslarını, planlarını bir kenara koysalardı şu an farklı bir ülkede olabilirdik. Ama bugün Özgür Özel bu soruyu cevapladı aslında. İmamoğlu'nun erkenden Cumhurbaşkanı ilan edilmesinin mümkün olmadığını söyledi. Öyle bir şey yok dedi. Dengeler var tabii. O ilan ederse Mansur Yavaş'tan bir ses çıkacak. Kendisinin durumu sorgulanacak. Olsa evet, bu o kadar da kötü bir fikir değil. Ama Özgür Özel'e bakarsanız seçimle alakalı da çok farklı şeyler söylüyor. O dediği tarihte gerçekten ülkede seçim olacak mı onu da bilmiyoruz. İmamoğlu'nu erken bir aday gösterip bazı şeylerin önünü almak hep konuşulan bir şey kamuoyunda. O nedense CHP yönetimi şimdiye kadar buna hiç yanaşmadı.
Evet, bu son soruymuş. Bu haftayı da kapatmış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Pazartesi inşallah tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum.